Diğer bir soru da şudur. Allah Allah, hep Peygamberimiz demiş. Ben tabi ayarlamadım bunu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şahsına karşı davranışlarımızı tanzim eden emirler alimler için de geçerli midir? Hucurat suresinde olduğu gibi ilk üç ayeti tefsir eder misiniz? Allah razı olsun. Evet, orada Hucurat suresindeki şey şudur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu la tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulihi vettekullah innallaha semi'un alim. Ya eyyühellezine amenu la terfa'u asvatakum fevka savtin nebiy ve la techeru lehu bil kavli kecehri ba'zikum li ba'zin en tahbata a'malukum ve entum la teş'urun. Ey iman edenler diyor, Allah ve Resulullah'ın önüne geçmeyin. Allah'ın önüne zaten geçilmez. Onun emirlerine muhalefet etmeyin. Tekrimen zikredilmiş zat-ı uluhiyetin ismi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin önüne geçmeyin. Yürürken önünde olmayın. Namazda önünde olmayın. Söz söylemede önünde olmayın. İşe karışmada önünde olmayın. Fikrinizi ileriye sürmede önünde olmayın. O bir müracaat edilecek zattır. O bir mevrittir. O bir kaynaktır. Herkes ona müracaat eder. Ondan aldığı şeylerle aydınlığa kavuşur. O bir kaynaktır. Herkes kovasını ondan doldurur. O kovasını kimseden doldurmaya ihtiyacı yoktur. O bir fikir menbaıdır. Herkes ondan fikir alır. Onun kimseden fikir almaya ihtiyacı yoktur. Teeddüben başkalarıyla meşveret etmişse bize yaşama yolunu öğretmiştir. Meşveret edin demiştir. Bunun gibi aleyhissalatu vesselamın önüne hiçbir hususta geçmeyin. Ve bir hamle daha yapıyor, ileriye gidiyor. Onun yanında konuşurken sesinizi onun üstünde de kullanmayın. Tiz perdeden konuşmayın demiştir. Efendimizin yanında sallallahu aleyhi ve sellem seslerinizi biraz kısın. Bu ayet nazil olunca Şemmas İbni Kays, bu sesi çok yüksek bir adamdı. Bir muharebede nara attığı zaman da düşmanın içine velvele salardı. İhtimal ormana bir sesleniverse, bir kükreyiverse arslanın ödü kopardı. Böyle bir adamdı. Nasıl böyle bir civan mert, nasıl bir cesur, nasıl bir baba yiğit, o kadar da edepliydi. Adeta civan mertliğiyle böyle aleme meydan okuyacak bir insandı. Fakat Efendimizin huzurunda kendisine teklif edilen edep karşısında yüzü yerde bir mütevazı insandı. Bu ayet nazil olduktan sonra ortada görünmez oldu. Hiç mescide falan gelmiyordu. Huzur Risalet Penahiye de gelmiyordu. Kutlu ve kutsi halkaya da katılmıyordu.
O Kutsiler ordusunun başı sohbetlerine sürekli devam eden bu zatı hiç görmemezliği olur mu? Aradan bir süre geçince sordu. Nerede dedi bu? Şemmas nerede dedi. Dediler ya Resulallah söylemiş, evine gitmişler, hasta mı, ziyaret etmişler, hala anlatmış. Ya Resulallah dediler, gittik ziyaret ettik, şöyle der bu. Bir ayet nazil oldu. Ya eyyühellezine amenu la terfa'u asvatakum fevka savtin nebi. Ey iman edenler, sesinizi Resul'ün sesinin üstünde tutmayın. Bilemeyerek amellerinizi iptal etmiş olursunuz. Her şeyiniz yıkılır gider. Sesinizi ayarlayacak, onun dununda tutacaksınız. Pesten konuşacaksınız. Şimdi diyor ki ben ne kadar pesten alırsam alayım, sesim yine onun üstünde oluyor. Allah'tan korkarım ben Resul'ün sesinin üstünde konuşmaya. Ben nasıl gelirim oraya diyordu. Bu ayet bir sahabenin vicdanında böyle makes buldu. Allah'tan nasıl iltifat gördü, Resul-i Ekrem'den nasıl iltifat gördü, o siyer kitaplarında var. Şimdi burada vaka budur yani. Bize Kur'an'la rapor edilen vaka budur. Efendimiz'e karşı ashab-ı kiram edebini ayarlarken, kendisini akord ederken böyle olmakla mükellefti. Acaba bizler de ulemaya, sülahaya, evliyaya karşı aynı şeyle mükellef miyiz? Onun velayetini temsil eden veliler vardır. Onun mana yönünü temsil ederler. Onun davayı nübüvvetini veraset yoluyla temsil eden zatlar vardır. İhlasla, samimiyetle o yolda ve gönül hayatını yaşıyorlarsa ulemadır. Onlar da davayı nübüvvete veraset cihetiyle emru bil maruf nehy anil münker yapar, o işi temsil ederler. Sülahayı ümmet vardır, onlar da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ubudiyet cihetini temsil ederler. Herkes o Cenab-ı Hakk'ın yaktığı meşaleden ayrı şekilde istifade eder, ona ait bir güzelliği temsil ederler. Acaba bunlar için de aynı şey bahis mevzu mudur? Yani biz gerçek ulemaya karşı aynı şeyi mi yapacağız? Sülahaya karşı aynı şeyi mi yapacağız? Evliyaya karşı aynı şeyi mi yapacağız? Bunda hiç kimsenin tereddüdü olmasın. Efendimizin hayatı seniyelerine ait olan şeyler aynı zamanda bizim hayatımızı düzenleme ve tanzim etme bakımından birer rehberdir, birer misaldir. Ancak burada şu husus vardır. Efendimiz kendi şahsına bunu istemezdi. Çok şeyler vardı ki hiç istemezdi. Mesela Kur'an diyor ki, siz peygamberin evine gelir, oturur, kalkıp gitmezsiniz. Fakat o haya eder ama Allah bu hakikatleri size anlatmada çekinmez, size anlatır. Bilin ki peygamber sıkılıyor orada uzun boylu oturmadan. Gel gör ki onun içi yanıyordu ama bir şey demiyordu. Bir tablo vardır ki bakın, Enes diyor ki izdivaç yaptılar Zeynep binti Cahş validemizle.
Evi bir hücreden ibaretti. Bizi davet etmişti. Bir perde çekmişti, zevcesi arkasında bulunuyordu. Yemek yedikten sonra kalktı, hücrenin arkasına girdi ki hani anlayıp dışarı çıkalım. Yeni edep öğrenme durumunda olan ashab-ı kiram her meseleyi, edebi her gün öğreni öğreni olgunlaşıyor. O işi henüz öğrenmemişler. İçeriye girdi, durdu, biz gitmedik. Zevcesiyle ilk defa baş başa geliyor. İlk defa orada buluşuyorlar. Dışarıya çıktı, baktı, biraz dolaştı, bir daha içeriye girdi. Diyemedi, utandı. Kur'an diyor ki Nebi haya eder, utanır. Fakat Allah çekinmez, bunu söyler. Hakkınız yok Nebi'ye ızdırap çektirmeye. Efendimiz her meselede böyleydi. Şimdi bu mevzuda da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyleydi. Ona bağırır çağırırlardı, yanında konuşurlardı. Demezdi sesinizi biraz aşağıdan alın, bu edebe uymaz. Belki henüz onun huzurunda edebin ne demek olduğunu bilemeyen bir bedevi çölden gelir, onun cübbesinin arkasından tutar, çeker, hem de ver babanın malından mı veriyorsun der, cübbeyle onun omuzunda mübarek yakasında iz bırakır. Edep bilmezdi. O edep bilmeyene karşı döner derdi ki buna verin, istediği şeyi verin kendisine ve memnun edin derdi ama bu ne kadar gayretullah'a dokunurdu. Ne kadar Efendimizin mübarek içi rencide olurdu. Her meselede böyleydi. O kendisine tazim istemezdi. Buyururlardı ki gelirken ayağa kalkardı millet. Ayağa kalkarlardı ashab-ı kiram. Ama o hiç bunu istemezdi. O geldiği zaman hani Buseyri'nin ifadesiyle لَوْ نَاسَبَتْ قَدْرَهُ آيَاتُ عِزَمَا أَحْيَسْمُ حِينَ يُدْعَى دَارِسَ الرِّمَمِ. Eğer onun mucizeleri şanı kadar yüce olsaydı, mucizeler ondan çok küçüktür. Mübarek adı ve yadı ölü kemikler üzerinden geçtiği zaman o kemikler dirilirdi diyor. Kemikler ayağa kalkardı. Dağlar, taşlar ayağa kalkardı. Nasıl cemaat ayağa kalkmayacak? O onlara ait vazifeydi. Bize gelseydi biz de ayağa kalkardık. Adı söylenirken de Süleyman Çelebi'den kalma bir şeyle doğdu o saatte derken biz hepimiz ayağa kalkıyoruz. Hoş geldin ya Resulallah diyoruz. Nerede Resulullah? 14 asır evvel geldi o. Ama o bir yadı cemil olarak kalmış içimizde. Doğdu o saatte derken hepimiz gür diye ayağa kalkıyoruz. Kalkarız. Dağlar, taşlar, sular, ırmaklar her şey ayağa kalkar. Fakat o ne derdi? O bize düşen vazife. Taklak atalım onun karşısında. O da derdi ki, La tekumu kema tekumul acim. Acemler büyüklerine ayağa kalktığı gibi bana ayağa kalkmayın derdi. Bu büyüye düşen büyüklüktü.
Onun büyüklüğünün bir buğudu tevazu içindeydi. Orada o kadar büyük oluyordu ki tevazu sayesinde onu biz anlamıyoruz. Artık o göklere göre bir şey oluyor. Göklere göre bir şey oluyor. Şimdi beri tarafta ulemaya, sülahaya, evliyaya düşen vazife de şahıslarına milletten tazim beklememektir. Ama onlardan feyizlerinden istifade eden, onlarla rezonans olan kimseler işleri aydınlığa kavuşur. Bu aydınlığa eren, hakiki ulemanın, ihlaslı ulemanın derslerinden istifade eden kimselere düşen vazife odur ki, ayağa kalkmasalar bile onlar da ona karşı tazimkar olsunlar. Çünkü desinler, Cenab-ı Hak bu yalancı mumla bizim hayatımızı aydınlattı, bir şeyler anlattırdı. Buna karşı Rabbimiz namına bir minnet, bir teşekkür, kadir şinaslık borcudur. Onlar da onu desinler. Biz bütün edebi Efendimiz'den öğrendik. Ve onun edebi de Ayşe validemizin ifadesiyle Kur'an'dır. Ona ahlakını sordukları zaman ya Ayşe Efendimiz'in ahlakını anlatır mısınız? Siz Kur'an okumuyor musunuz? Okuyoruz. Buyururlar ki hulukuhul Kur'an. Onun ahlakı Kur'an'dır. Ve Kur'an'la kendisinin terbiye edilmesini, onun oturup kalkması, edebi hatta beyanı. Bunlar karşısında hayranlık duyup da bir sahabinin men eddebeke ya Resulallah, seni kim böyle terbiye etti? Bu nasıl terbiye ediliştir? Bu nasıl eriyiştir? Bu nasıl ruhla bütünleniştir? Bu nasıl insanı kamil olmadır? Hayret ve hayranlık içinde sorduğu suale karşı eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. Rabbim beni terbiye etti ama çok yaman terbiye etti buyurur. Rabbe karşı bir minnettarlık, bir şükran hissidir. Haşa dese ki nerede terbiye, nerede ben? Onu terbiyeyle serfiraz eden zata karşı haşa nankörlük olur, suyu edep olur. Rabbin kendisine giydirdiği hilatı söylüyordu. Rabbim bana giydirdi bunu diyordu. Ben kazandım, cibilliyetimde vardır. Ben Abdullah'ın oğluyum, Abdülmuttalib'in torunuyum, başka türlü olmaz demedi. Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi dedi. Her sözü bir inceliktir, her sözü bir sırdır, her sözü insanları semalara yükselten sır merdivenleridir. Cenab-ı Hak bu sır insanın arkasında karanlık sırlarımızı çözmeye ve yolunda son soluğumuza kadar koşmaya bizleri muvaffak kılsın. Ben bütün cürmüm, bütün isyanımla beraber kendimi onu düşünürken o kadar bahtiyar hissediyorum ki o mevlütçülerin söylediği bir söz vardır. Mücrimim gerçi Muhammed Mustafa hayranıyım. Başka amelim yoktur. Ne ilmim var ne amalim. Ne hayru taata kaldı mecalim. Garik isyanım çoktur vebalim. Bir tek şeyim var, o da Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Buyur, bütün ümmeti Muhammed de onunla iftihar edebilir. Allah'ın inayetiyle ona güvenip ona dayanabilir.